Her gün yeni bir umut. Tutunup hayallerine dünü unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş. Sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Her gün yeni bir umut.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün biliyorsunuz çok güzel bir gün. Bugün Anneler Günü. Buradan bütün annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum. Anne adaylarının, şehit annelerimizin, biliyorsunuz onlar hepimizin de anneleri. Biliyorum aslında içi buruk olanlar var, anneleri vefat etmiş olanlar var. Onlara da bir özür borcumuz var bu arada ama bugünü de es geçmek tabii ki de olmaz. Annelerimiz biliyorsunuz en kıymetlilerimiz. Buradan ufacık bir mesaj vermek istedim. Bütün annelerimizin tekrar en başından dediğim gibi Anneler Günü kutlu ve mutlu olsun. Tabii içinde de kendi anneciğimin de. Şöyle buzlukta hemen konuya girelim bu arada. Buzlukta şöyle bir ekmeğim vardı benim. Biliyorsunuz 2 gündür dışarı çıkma yasağımız var İzmir'de. Dün ekmeklerim bitti. Bugün hemen bunları fırına atmak istiyorum. Bugün bunlar bizi idare etsinler. Yetmezse akşam iftarında sahura tekrardan kendim şöyle tavada bazlama tarzı bir şeyler de takviye yaparım diye düşünüyorum. Bunlar gayet pratik oluyorlar. Hemen bu paketi açıp yağlı kağıt serili tepsime dizeceğim ve Kaç dakika? 3-7 dakika ama 200 dereceydi sanırım. 200 derece fırında, 210-220 derece fırında 10-15 dakika kadar pişecekler ve ekmeklerimiz hazırlanmış olacak. Evet arkadaşlar, böyle tepsiye dizdim. Ben bunları toplamda 10 adet 5 küsür gibi bir fiyata almıştım. Dediğim gibi buzluğumda duruyordu. Şu an tam gerektiği zaman da elime gelmiş oldu. Ben bunları şimdi fırına atayım. Sıcak sıcak ekmeklerimiz önce bir hazırlanmış olsunlar. Sonrasında iftar hazırlıklarında yine sizlerle görüşmek üzere. Bugün anneler günü olunca kek de annenin sevdiği gibi olsun istedim. Yani bugün kek benim sevdiğim, benim istediğim şekilde benim için olacak. Yine ben yapıyorum ama olsun. Bu da kendime anneler günü hediyem olsun. 3 tane yumurtam var arkadaşlar. Şöyle bir su bardağı ve yarım su bardağına yakın. Yani bir tam olarak 1,5 su bardağı değil. Yarım bardaktan biraz daha az koydum diğer şekeri. Bir su bardağı sütüm var. Bir su bardağı sıvı yağım var. Ben 1,5 paket kullanıyorum kabartma tozunu. Bir tane vanilyam var. Şöyle bir tane limonun kabuğunu rendeledim. Biraz üzüm kullanmak istiyorum. Belki biraz da fındık kırığı atabilirim içine. Böyle karışık ama üzümlü ve limonlu keke bayılırım. Bugün de böyle olsun istiyorum. Ben hızlıca yapayım. Siz de keyifle izleyin.
Evet arkadaşlar, pizzamız fırından çıktı. İftara da bir 10-15 dakika kadar kaldı. Şöyle dikkatlice koyalım.
Birlikte sizlerle bir tane hamur yoğurduk. Klasik poğaça hamuru. Normalde ben pizzayı poğaça hamurundan yapmıyorum ama bugün bir hamurdan şöyle 3 çeşit çıkarayım. Hem daha bereketli olsun hem de sahura da bir şeyler çıkmış olsun istedim. Şöyle gördüğünüz gibi hamurun bir kısmına biraz margarin ekledim. Dereotu ve biraz daha un takviyesi yaptım. Böyle biraz dereotlu poğaça yapmış oldum. Diğer kalan 3. hamurumu da böyle bu şekilde çiçek poğaçalar hazırladım. İçlerine peynir koydum. Şimdi bunları biraz tepsi mayasında beklesinler. Yumurta sarılarını sürüp fırına atacağız. Gördüğünüz gibi pizzamız hazır. Çok da güzel kokuyor. Yumurta sarımız hazır. Yağımızı da koyduk tavamıza. Birazdan patates ve soğan halkası da kızarttık mı bizim için akşam menüsü bu şekildedir. Hatta sahuru bile hazırlamış olduk sizlerle. Evet, biz fırına gitmeye hazırız artık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üzerine çörek otu, susam ve yumurta sarısını da sürdüm. Şimdi 180 derece fırında yaklaşık 30-35 dakika kadar pişmesi gayet yeterli bir süre olacak. Hamurunda ne kullandığımı ayrıntılı olarak gösterdim ama bir kere daha söylemiş olayım sizlere. 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt, yine 1 su bardağına yakın şöyle bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekledim. Bir paket kuru maya, isterseniz yaşta kullanabilirsiniz. 1 yemek kaşığı kadar şeker ekledim. Yine 1 tatlı kaşığı kadar da tuz ekledim. Aldığı kadar un ilave ediyorum. Yalnız çok eklemeyin ununu, yumuşak bir hamur olursa poğaçalarınız veya ne pişirmek isterseniz pizzanız yumuşacık olacaktır mutlaka. Dediğim gibi bugün bizim iftar menümüz bu şekilde arkadaşlar. İftar sonrasında sizlerle çay saatinde ya da artık kahve sohbetinde görüşürüz inşallah. Allah tuttuğunuz oruçları, ettiğiniz duaları kabul eylesin. Görüşmek üzere birazdan. Çayımızı şimdi demledim arkadaşlar. Şöyle sizlere de çekmediğimi fark ettim. Kekimizin son hali bayağı güzel kabardı. Üzümlü, fındıklı ve limonlu kekimiz hazır. Şöyle poğaçalarımızın da son halini sizlere paylaşayım. Harika piştiler. Bir o kadar da şiştiler. Onlar da çok güzel oldu. Biraz böyle dinlensin. Sonra onları saklama kabına alacağım. Kekimiz de bu şekilde. Çayımız da daha yeni demlendi. Ben de sizlerle veda yapayım bugünlük istiyorum. Umarım beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi bugün Anneler Günü. Hepinizin tekrardan açılışta söylediğim gibi Anneler Günü'nü kutluyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Yarın çok daha güzel bir videoyla inşallah görüşmek üzere.